Öğle namazını kılmak için camiye girdim. Bir amca vardı en önde, tam ortada. Oturarak namazını kılıyordu. Benim namazım bitti, duam bitti, dinlenmem bitti. Camiden çıkmak için artık müsaittim ama çıkamıyordum. Çıkmak da istemiyordum. Tam 2 saat geçti. Ama amca hala namaz kılıyordu. Neredeyse ikindi olacaktı. Sonra bir ara durdu. Dua etmeye başladı. İşte dedim, tam fırsatı. Hemen yanına gittim. Duasını bitirmesini bekledim. Onu beklediğimi anladı, bana doğru döndü ve "Ne oldu güzel oğlum?" dedi. "Affedin amcacığım, sizi seyrediyordum. Namazınız bir hayli uzundu" dedim. Ve okuduğum siyer kitaplarındaki gibi diye de ekledim. "Hayır hayır" dedi, "o güzel şahsiyetlerle beni bir tutma. Ben sabah namazını kaçırmış gafil biriyim. Aldandım, uyku beni kandırdı" dedi. "Nasıl telafi edeceğimi bilmediğim için de işte gördüğün gibi sürekli namaz kılıyorum." Gözünden tek bir damla yaş usulca süzüldü. Hemen amcaya sarıldım. Dua etti bana, ben de ona dua ettim. Çıktım camiden. Ben camiden çıkarken o tekrar namaza durdu. Oturarak kılacak kadar yaşlı olan bedeni uykunun esiri oldu diye durmaksızın namaz kılıyordu. İşte bu gördüğüm sahne gerçekti. Umuttu. Maalesef çoğusu sabah namazını kılamadı diye üzülmüyor artık. Namaz kılmamak Müslümanları utandırmıyor. Amca ayrılırken bana söylediği, doğrusu sessizce fısıldadığı sözler aklımdan silinmeyecekti artık. Sabahın nuruna mazhar ol güzel oğlum. Sabah namazı şahitlidir. O namaz gün doğumu gibi, güneşin geceyi bölmesi, aydınlatması gibi Müslümanın nurudur. Gün boyu tüm çamurlardan, çukurlardan tertemiz, pürüpak çıkmak istiyorsan, sabah namazını sakın ihmal etme.